İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim.
Awesome!
Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma alıyordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli. Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim. Ne musun ne söyledi? <laughs> Hey, baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır, durun. Aa! Neredeyiz biz? Sanırım meydan okuma zamanı. Kasamı önce ben açacağım. Gülümsüyor bana. Vay canına. Bir sürü parlak popit. Bu harika ya. Harika mı? Yanlış kelime. Onlara basıp biraz sakinleşme zamanı. Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? Güzel de kokuyor. Onlar jelibon. Bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim.
Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu jelibon popitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için, denememiz için. Git buradan. Bu benim.
No.
Ay acıttı ama. Beni neyin beklediğini öğrenme zamanı.
Hmm.
Bu çok yumuşak bir şey galiba.
Hmm.
Of, bunlar gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket ediyorlar. Tamam, endişelenme. Hepsi uçtu.
Okay.
Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Beni yemek istiyorlar.
Um.
Sanırım elektrikli süpürge yardımcı olacak. Hemen tüm solucanları yiyecek. Yüzündeki bıyıkları taklit edenleri bile. <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ya neden dudaklarını soktun? Bir şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam, hazır.
Oh yeah.
Ha, hazırmış. Diana'nın dudakları da oldukça hazır. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. Onlar için de ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. Hadi ama bağırma. Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur.
Hmm.
Ve kasada beni bekleyen şey bir iksir. Umarım kurbağaya ya da solucana dönüşmem.
Hmm.
Acayip. Şimdilik hiçbir şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Oh, hayır. Bana bir şeyler oluyor. Kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elinizin büyüklüğündeyim. Tamam, seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı.
Hey.
Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse, yine de seni bitireceğim ufaklık.
Hmm.
Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ondan korktuğumu mu düşünüyorsun? Ya ben onu iki dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama bence solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım, al sana. Al. Vay canına, gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir dövüştü.
Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer leziz şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be, bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı.
What?
Garip. Neden dökülmüyor? Aptal şişe.
What's the matter with you?
Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içildiğini göstereceğim.
What?
Please. Sen mi? Şey, tamam al.
Hey!
Şaka yaptım. Daha neler? Sana kokteyl vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar açgözlüsün. Ama neyse değerisini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum.
Uh-oh.
Ama tüm şeyi içebilirdim.
What?
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır, bizim olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama yine de onu yemelisin. Kurallar böyle.
Okay.
Sensiz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Bu korkunç bir şey. Hayır, bu benim gücümün ötesinde. Bu işe yaramayacak, yemeyeceğim.
Oh no!
Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam, ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapmam gerekiyor. Tamam, bitirdim. Ay, peki kemikler neyime? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Mary, kasanı aç.
Hmm.
Seve seve.
What?
Bu da ne böyle? Bir tane Skittles bonbonu.
Hmm.
Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon. Yani memnunum.
What?
Bakın, bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elimde de. Bu ne kadar havalı. Hmm. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Bakın şimdi ben de çok şekerliyim. Diana ister misin?
Come on!
Hayır, teşekkürler. Sivilcenizi yemeyeceğim. Yine ilk kasayı ben açacağım.
Hmm.
Sanırım herkes buna razı. İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben de istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafımı da mahvetme. Ver şunu bana, o benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyi bırakın, onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret? Onu bana ver, o benim. Ne yaptınız? Yeni telefon Hayır. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin suçun.
Boogers.
Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil, kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip, neden boş? Bakalım ne varmış?
What?
Oh hayır, kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of, kurtuldum. Benim de ona ihtiyacım yok. Hadi atla buradan.
Hey, you!
Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben mi yemeliyim? Yok artık. Ya bu büyülü bir prensse? O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor.
Okay.
What's the matter with you?
Mua. Evet. Peki nasıl prens? Gelmedi.
Hmm.
Bu arada ben kasamda ne olduğuna bakacağım.
What?
Vay be, ilginç bir şapka.
What?
Ne yapacağım onunla?
Uh, um.
Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım?
What?
Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi?
Uh.
Evet tabii ya, bu çikolata. Ve sade çikolata değil, çok lezzetli çikolata. Denesene, belki iPhone'uma da aynısı olur şapkanda. Hadi öğrenelim. <gasps> İşe yaradı. Ne kadar havalı. Şimdi çikolatalı iPhone'um var.
Wow.
Ayrıca çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil.
Um.
Ama takabilir miyim onu? Sanırım her şey yolunda. Vay be, artık çikolatalı Mary'imiz var. Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz.
Hmm.
Şapkasını çıkarsak iyi olur. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Ah, teşekkürler, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalı kalacağımı sandım. Çok lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada mega tatlı bir şeyler var. O Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum.
Wow.
Özür dilerim Clarissa. Kabak kendisi senin kafasına oturmak istedi.
Okay.
Ay, şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şeyi yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan ama alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper. Senin burnunda, benim ise ellerim Nutella içinde. Görüyoruz, içindesin.
Hmm.
Sanırım şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır, elim sıkıştı.
What?
Obur, daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz, bana yardım edin. Hadi Clarissa yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. Hadi yapabiliriz. Başaracağız. Hadi çek. Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben iyiyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım.
What?
Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oo, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim.
Come on!
Okay.
Sen yerken benim neyin beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır, peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Onu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. O çok kötü. Az konuş, işini yap. Hadi ısır artık. Ay, iğrenç. Evet, çok berbat görünüyor.
P U.
Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de hepsi bitti. Süper.
Come on!
Evet, harika. Şimdi benim neyin beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz.
What?
O ne? Bir tane en peşinde arabayı süsleyecek mi? Dünyanın en yumuşak ve en pembe arabasını yapacağım. Her yeri pembe mi? Kapıları bile her köşeye kapatacağım. Güzellik. Mükemmel bir arabam var. Kimsede böyle bir şey yok. Aşırı tatlı değil mi? Vay canına. Neyse. Ona göstereceğim. Evet, bir fikrim var.
Wow.
Dikenlere kesinlikle ihtiyacım olacak. Merhamet yok. İşte siparişiniz. Çok hızlılar ya, teşekkürler. Oo, siyah boya. Tam gereken. Şimdi bu kıza havalı bir arabanın ne anlamına geldiğini göstereceğim. Üç, iki, bir. Hazır. Mükemmel. Son dokunuş. Bu hayatımın en güzel arabası. Tamam. Sırada ne var?
Dikenleri yapıştırmamız gerekiyor. Tutkal ekleyelim. Şimdi korkutucu görünüyor. Tekerlere de yapıştıralım. Mükemmel. Bu ne? Bana mı öyle geliyor? Vay canına. Bu habere bir bakın. Tamam. O kadar kolay pes etmeyeceğim. Dışarıdan süsledim. Şimdi güzelliği arabanın içinde yapmam gerekiyor. Yastıklı koltuklar çok tatlılar. Şimdi biraz detay ekleyeceğim. Pekala. Pembe direksiyon kılıfı mükemmel uyum sağlayacak. Yumuşacık. Hazır. Evet, benim en tatlı arabam var. Ve sensiz de ne yaparım dostum? Çok güzel. Biraz ışık ekleyelim. Buraya bir led lamba ekleyeceğim. Çok güzel parlayacak. Aferin bana. Alex'in fantezisi beni yenmeye yetmeyecek. Bu ne ya? İçini de pembe yapmış mı? Bir şeyler bulmalıyım. Aynen. Benim zincirim var. Direksiyonum daha havalı olacak. Çünkü o demirden olacak. Yumuşak değil. Tutkalın kurumasını beklemek kaldı. Mükemmel. Biraz tutkal kaldı. O zaman bir şey daha ekleyelim. Kafatası havalı ve tehlikeli görünecek.
Oh.
Ee, size söylemiştim. Daha büyük kafatası da şuraya. Orada başka ne var? Anahtarlık mı? Ben harikayım.
Oh.
Ve son bir detay. Şimdi direksiyonum harika görünüyor. Arabam en iyisi. Zorlanmadım bile. Bakalım Vita ne yapacak?
Yeah!
Ne kadar güzel. Ne? Alex yine fikirlerimi kopyalıyor. Arabayı kafatasıyla mı süsledi? Kıskanıyor musun? Ne ya? Arabamda herkese yetecek kadar yer var. Sevgili köpeğime bile. Seni tatlı şey. Usludur. Arabamın nasıl olduğuna bak. Sen burada uyuyacaksın. Korkunç. Bebeğim sert bir yerde uyuyamaz. Ona yumuşak bir beşik sipariş edeceğim. Vay be, çok hızlı. Teşekkürler, bana çok yardımcı oldunuz. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağın en rahatı olacak. İşte böyle. Bak ne kadar güzel. Nasıl peki, hoşuna gitti mi? Gitti gitti. Dinlen sen.
Ne kadar da harika bir arabam var. Havalı bir arabada havalı selfie zamanı. Ee, ne kadar yakışlıyım. Bu ne güvenlik ama. Açık kaymış. Haha, bu ne bak. Küçücük. Acele et. Acaba orada ne var? Para mı? Oh, hayır, bu köpek. Korkunç köpek. Hadi koş, acele et. Bu ses de ne? What? Ne oldu? Umarım kötü bir şey olmamış. Hayır. Çantam. Bu ne koruma ya? Çanta mı? İyi çocuk. Vita, bu senin galiba. Çantam, evet, teşekkürler. Rica ederim. Ah sen, eşyalarımı iyi koru. Umarım hırsızlar gelmezler. Harika bir oyun ama. Durması imkansız. Hayır, şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tabii ya, telefondaki oyunlardan daha iyisi sadece konsoldaki oyun olabilir. Bunun için uygun bir yerim bile var. Televizyon eklemeye kaldı. Evet, mükemmel görünüyor. Ve konsol burada dursun. Rahat bir eğlence için yumuşak sandalye de şuraya. Ve oynayabiliriz. Hadi bakalım. Vay canına, bu ne? Merhaba kardeşim. Merhaba. Bize katıl. Vay canına, ne kadar eğlenceli, hoşuma gitti. Ne kadar güzelim ya ben. Orada neler oluyor? Konsol mü oynuyorlar? Bensiz mi? Tamam. Size nasıl eğleneceğinizi göstereceğim. Kutuyu buraya koyacağım. Bagajı açacağım. Parti için eşyalar mükemmel. Hoparlör. Diğeri de burada. Süper. Ve disko topu tabii ki. Ne kadar çok ışık olursa o kadar iyi olur. Bu yüzden her yere ışık asacağım. Çok az şey kaldı ve partim hazır. Mükemmel ve müzik. Bakın ne kadar eğleniyorum. Bana katılın. Bu ne? Vay be, çok havalı, hadi gidelim. Aynen. Peki ya ben?
Arkadaşlarım geldi. Hep birlikte eğlenelim. Alex neden bizimle eğlenmiyor? Yalnız oynuyor. Bu benim hatam. Düzeltmem gerekiyor. Alex, hadi birlikte eğlenelim. Ne kadar tatlısın ama başka bir teklifim var. Benimle oynar mısın? Tabii. Dikkatli ol, ben asla kaybetmem. Sana nasıl oynayacağını göstereceğim. Vay be, eğlenceliymiş. Teklif ettiğin için teşekkürler. Rica ederim.